Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Formula 1 2026'da yepyeni bir döneme giriyor, kurallar baştan aşağı değişiyor. Peki bu değişiklikler bir yarış hafta sonunu nasıl şekillendirecek? Gelin lafı uzatmadan resmi kural kitabını açalım ve start ışıklarından damalı bayrağa kadar adım adım bütün bir yarış hafta sonunu birlikte yaşayalım.
Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Önce sahnenin nasıl hazırlandığına, yani yarış öncesi hazırlıklara bakacağız. Sonra sıralama turlarındaki o nefes kesen mücadeleye geçeceğiz. Pist üstü kapışmaların kurallarını, hakemlerin kritik kararlarını inceleyip yarışın kendisine odaklanacağız ve tabii ki her şeyin taçlandığı podyum seremoniyle de bitireceğiz.
Evet, başlıyoruz. Biliyorsunuz Formula 1'de aksiyon sadece start ışıklarıyla başlamaz. Aslında her şey çok daha önce, perde arkasında başlıyor. Gelin araçlar piste çıkmadan önce takımların uymak zorunda olduğu o temel güvenlik ve personel kurallarına bir göz atalım. Çünkü inanın bana, zaferin ilk adımları işte tam da burada atılıyor.
Şimdi bakın, iklim değişikliği hayatın her alanını etkiliyor ve Formula 1 de buna bir istisna değil. İşte bu yüzden sıcaklık tehlikesi diye yeni bir kural var. Olay şu. Eğer bir yarıştan 24 saat önce sıcaklık endeksinin 31 dereceyi aşacağı tahmin ediliyorsa bu tehlike durumu ilan ediliyor. Bu tamamen pilotların sağlığını korumaya yönelik bir adım. Yani aslında sporun değişen dünya koşullarına nasıl ayak uydurduğunu gösteren harika bir örnek.
Ve işte bu rakam 2, Formula 1'in geleceği için devasa bir anlam taşıyor. Ne anlama geliyor peki? Kural basit. Takımlar testlerde genç sürücüler için bir araç ayırmak zorunda. Ama kim bu genç sürücüler? Kariyerlerinde en fazla iki Formula 1 yarışına katılmış olanlar. Yani bu kural aslında yeni nesil yıldızların o koltuğa uçurabilmesi için açılmış çok önemli bir kapı.
Peki, hazırlıklar tamam. Artık konuşma değil, saf hız zamanı. Şimdi hafta sonunun belki de en yüksek tansiyonlu, en stresli anına geliyoruz. Cumartesi günkü o inanılmaz mücadeleye. Yani pazar günkü yarışın kaderini belirleyen sıralama turlarına.
Sıralama turlarının formatı bildiğiniz gibi acımasız bir eleme sistemine sahip, tam bir hayatta kalma mücadelesi. Q1'de başlıyorsunuz, en yavaş 6 sürücü güle güle diyor. Sonra Q2'ye geçiliyor, orada da en yavaş 6 kişi eleniyor. Geriye kalan o en hızlı 10 pilot ise pole pozisyonu için son bir kez her şeylerini ortaya koyarak savaşıyor. Yani bu formatın tek bir amacı var, sürekli gerilimi tırmandırmak ve en ufak bir hatayı bile affetmemek.
Peki, diyelim ki bir araç aşırı yavaş, yani diğerleriyle rekabet edecek seviyede değil. Ne olacak o zaman? İşte o noktada meşhur %107 kuralı devreye giriyor. Kural çok net. Q1'deki en iyi tur zamanınız, seansın en hızlı turundan %107 daha yavaş olamaz. Eğer olursa yarışa katılamayabilirsiniz. Bu, Formula 1 gridinin o yüksek performans standardını korumak için var. Tabii hakemlerin olağanüstü durumlarda bu kuralı esnetme yetkisi de saklı tutuluyor.
Şimdi bakın, işin ilginçleştiği yer tam da burası. Diyelim ki bir pilot sıralamalarda geçerli bir zaman turu atamadı, ya kaza yaptı ya da aracı bozuldu. Gridin neresinden başlayacak? İşte kural diyor ki o zaman dönüp 3. antrenman seansındaki yani FP3'teki derecesine bakılır. Bu ne demek? Normalde sadece bir hazırlık seansı olarak görülen antrenman turları bir anda hayat memat meselesi haline gelebilir demek.
Tamamdır, grid sıralandı, herkes yerini aldı. Artık o 5 kırmızı ışığın sönmesini ve kıran kırana mücadelenin başlamasını bekliyoruz. Peki, pilotlar pist üstünde kapışırken hangi kurallara uymak zorunda? Gelin şimdi en kritik iki konuya, yani bayraklara ve o çok tartışılan pist limitlerine odaklanalım.
Sarı bayrak gördüğümüzde hepimiz bir tehlike olduğunu anlarız, değil mi? Ama tek sarıyla çift sarı arasında dağlar kadar fark var. Bakın, tek sarı bayrakta hızını azalt diyorlar. Ama çift sarı bayrak sallandığında mesaj çok daha ciddi. Hızını önemli ölçüde azalt, hatta durmaya hazır ol. Ve işin en can alıcı noktası şu, eğer sıralama turlarında çift sarı bayrağın olduğu bir yerden geçiyorsanız attığınız o tur zamanı direkt olarak siliniyor. Bu da pole pozisyonu mücadelesinin bir anda tepe taklak olabileceği anlamına geliyor.
Formula 1'de her şeyin milimetrik olduğunu söylerler ya, işte pist limitleri kuralı bunun canlı kanıtı. Kural o kadar net ki şüpheye yer bırakmıyor. Pistin kenarındaki beyaz çizgi pistin bir parçasıdır. Ama hemen yanındaki kerb? Hayır, o pistin bir parçası değil. Düşünsenize bir lastiğin bir santimlik hareketi bir turu geçerli ya da geçersiz kılabiliyor. İşte o bitmek bilmeyen tartışmaların ve cezaların kaynağı da tam olarak bu küçük ama devasa ayrıntı. Tabii ki kurallar varsa birileri bu kuralları çiğnediğinde ne olacağını da konuşmak lazım. Hele ki Formula 1 gibi bir sporda. İşte bir pilot o çizgiyi aştığında sahneye yarışın kaderini değiştirebilecek güce sahip olan hakemler çıkıyor.
Peki bir takım rakibinin hile yaptığından ya da kural dışı bir şey kullandığından şüphelenirse ne yapıyor? İşte o zaman cebinden 2000 avroyu çıkarıp resmi bir protesto dilekçesi verebiliyor. Bu aslında takımların birbirini denetlemesi için güzel bir sistem ama bir yandan da bir uyarı, eğer haksız çıkarsan o para uçar gider. Diyelim ki protestonuz reddedildi ama siz hala haklı olduğunuza inanıyorsunuz. Ne olacak? Temyize gidebilirsiniz. Ama bu sefer cüzdanı biraz daha açmanız gerekiyor çünkü itirazın bedeli tam 3 katına 6000 avroya çıkıyor. Bu da aslında takımlara şunu diyor. Eğer bu işi daha da ileri götüreceksen haklılığından %100 emin olmalısın. Her hata anında cezalandırılmıyor tabii. Bazen hatalar birikiyor, birikiyor ve sonunda büyük bir cezaya dönüşüyor. İşte bu kınama sistemi tam olarak bu işe yarıyor. Bir pilot bir sezon içinde 5 kez kınama alırsa, ki bunların en az 4'ünün sürüşle ilgili bir ihlal olması lazım, o zaman bir sonraki yarışta tam 10 sıra grid cezası alıyor. Bu da demek oluyor ki sezon ilerledikçe pilotların çok daha temiz sürmesi gerekiyor. Çünkü geçmişteki küçük hataları peşlerini bırakmıyor.
Evet, kuralları, cezaları, her şeyi konuştuk. Artık sıra hafta sonunun zirve noktasına, yani ana etkinliğe geldi. Hazır mısınız? Işıkların sönmesinden damalı bayrağı, işte Grand Prix.
Ve işte o an. Tüm dünyanın nefesini tuttuğu o ikonik an, start. O beş kırmızı ışık teker teker yanarken ki o gerilimi hissedebiliyor musunuz? Her biri arasında tam bir saniye var. 1, 2, 3, 4, 5. Ve hepsi birden söndüğünde cehennemin kapıları açılır ve Grand Prix başlar. Ah, Monaco her zaman ayrı bir gezegen gibi kendine has kuralları var. Şöyle bir senaryo düşünün. Yarış kırmızı bayrakla durduruldu ve bir daha başlatılamadı. Monaco'nun o daracık sokaklarında pit stop yapmak zaten başlı başına bir olay. İşte bu yüzden eğer o ana kadar kuralların gerektirdiği sayıda farklı lastik setini kullanmadıysanız yarış sürenize tam 30 saniye ekleniyor. Bu da yarışı kazanırken bir anda podyum dışı kalabileceğiniz anlamına geliyor. Ve nihayet damalı bayrak sallanır. O inanılmaz mücadele, o strateji savaşları, o emek, hepsi biter ve sıra kutlamaya gelir. Ama sanmayın ki podyumda her şey serbest. Hayır, o seremoninin bile çok katı ve net kuralları var. Podyum, Formula 1'in kutsal mekanıdır ve kurallar o anın özel kalmasını sağlamak için çok net. Bakın, seremoni sırasında sadece ve sadece 4 kupa verilir. Biri kazanan pilota, biri ikinciye, biri üçüncüye ve dördüncüsü de kazanan takımın yani markanın bir temsilcisine. Bu da aslında bize şunu söylüyor. Evet, pilot bir kahraman ama bu zafer aynı zamanda yüzlerce kişinin çalıştığı bir takımın eseri. İşte 2026 kurallarına şöyle bir hızlıca göz attık. Gördüğünüz gibi pist sınırlarından cezalara her bir detayın yarışı şekillendirme gücü var. Şimdi asıl soru şu. Bu daha katı kurallar, bu daha ağır cezalar. Sizce 2026'da en çok hangi kural pilotların başını ağrıtacak? En büyük tartışmaları hangi kural üzerinden izleyeceğiz? İşte bu soruyu size bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.